Evet arkadaşlar, alıştırmalara devam ediyoruz sayılar konusunda. Üçüncü alıştırma. Et-tedribu thalithu. Uktubil adede vel ma'dude bişşekli sahihi. Adedi ve madudu, yani sayıyı ve sayılanı, temyizi doğru bir şekilde yaz. Arkadaşlar bakın, parantez arasında bize sayı ile madudu vermiş. Dolayısıyla doğru bir şekilde yaz dediğine göre buradan kasıt nedir? 1. Sayıların cinsiyetine dikkat edeceğim. 2. Temyiz nasıl gelmeli ona dikkat edeceğim. 20. ünitenin konusu olmasına rağmen bakın bu alıştırmada da istiyor. O yüzden 3 üniteyi bir arada çalışın dememin sebebini şu anda daha iyi anlıyor olmanız lazım. Üçüncü husus ise burada cümlem, yani sayım daha doğrusu cümlemde hangi konumda hangi ögede gelmiş. Dolayısıyla irabına da dikkat edeceğim. Muğrab mı, mebni mi gibi sayıya göre 3 hususa dikkat etmem gerekiyor arkadaşlar. Bakalım. E'rifu thelâthe met'am fi hâzihil medîneti. Sadece parantez arasındakini okudum şu an. Doğru olarak almayın. Diyor ki bu şehirde 3 lokanta tanıyorum, biliyorum anlamında. Şimdi ben cevabı vakit kaybetmeme adına size yazdım ama tek tek üzerinden tekrar gideceğim. Yine malumunuz sözü uzatıyor gibi oluyoruz ama şimdi arkadaşlar parantez arasına bir bakalım. Mat'am kelimesi müzekker mi, müennes bir kelime mi? Müzekker bir kelime. Dolayısıyla 3 ve 10 sayıları arasında cinsiyet bakımından zıtlık vardı. Dolayısıyla sayıyı ne yaptım? Selâsete şeklinde aldım, müennes yaptım. Bu birinci hususumdu. Met'am kelimesi ne yapacağım? Temyizi cemi alacağım. Yani çoğul almam lazım. Dolayısıyla meta'im şeklinde geldi. Bakın met'am, meta'im şeklinde aldım. Bunu da yaptık. Peki bu sayı arkadaşlar cümlenin içinde hangi konumda gelmiş? Ben bu şehirde ne biliyorum? Bakın ne sorusuna verilen cevap mef'ul konumunda geldiği için mansup nasb alameti bu durumda sayım hareke olarak ne alacak arkadaşlar? Selâsete almış olacak. Neden? Çünkü mef'ul mansup nasb alameti fetha konumunda. Yani arkadaşlar selâsetu, selâseti alabilir miyim? Alamam. Aman dikkat, çünkü fiil cümlesindeyiz. E'rifu fiil fail. Burada da selâsete mef'ul konumunda oluyor. Bakın hepsini tek tek yaptık. Son bir husus. Dedik ki metaim kelimesi çoğul aldık. Temyizi cemi ve mecrur alacaktık. Metaimin gelmesi gerekiyordu. Ama arkadaşlar bu metaim kelimesi aklınızda bulunsun. Şuraya bir yıldız verelim. Konuyu her ne kadar görmesek de artık gayrimunsarıfın ne demek olduğunu biliyorsunuz. Yukarıda geçen hekaib, hedaik kelimeleri gibi bu kelimeler mefail kalıbında olanlar metaim kelimesi burada da tenvin ve kesra almayan kelimelerden olduğu için metaime şeklinde alıyoruz. Bu istisnaidir ama yine cemi mecrur kuralına yoksa girmiş olacaktı. Dolayısıyla buna da dikkat edin. Velhasıl nedir? Selâsete metaime şeklinde.
Sekene Aliyyun fi fundukin. Ali diyor otelde kalıyor ya da oturuyor. Nasıl bir otelde? Demiş ki hamse necm, 5 yıldızlı otelde der gibi. Şimdi 5 dediğine göre arkadaşlar yine 3-10 sayıları arasındayım. Necm kelimesi müzekker bir kelime olduğuna göre sayıyı nasıl aldık bakın. Hamse şeklinde, hamsete şeklinde müennes aldık arkadaşlar. Ardından necm kelimesinin nesini alacağız? Çoğulunu alacağız. Nucum şeklinde temyizi ne yaptık? Cemi getirdik ve nucumin cemi mecrur şeklinde hatta getirdik. Burada mecrur getirebiliriz hemen. Peki sayımın irabına geldik. Fi fundukin derken biz hangi otelde? 5 yıldızlı otel demek için sıfatı ya da bedeli konumunda da olabilir. Velhasıl tabi olacak irab bakımından. Dolayısıyla hamse ti şeklinde irabı ne olacak arkadaşlar? Mecrur cer alameti kesra gelmiş olacak. Hamseti nucumin şeklinde. İşterat Aminetu, Amine satın aldı diyor. Erbe kubbe'e. Kubbe'e şapka anlamı da var, türban anlamı da var. Nasıl alırsınız artık. Amine diyor 4 şapka aldı dediğimde kubbe'atun kelimesi bu sefer nasıl bir kelime? Müennes bir kelime. Dolayısıyla müennes bir kelime olduğuna göre sayıyı nasıl alacağım? Müzekker alacağım. Dolayısıyla müzekker aldık erbe'a şeklinde. Ne satın aldı dediğimde ne sorusuna verilen cevap burada işterat fiilimiz aminetü fail olduğuna göre ben bir mef'ul arıyorum. Erbe'a şeklinde harekesi fetha olacak. Dolayısıyla erba'u, erbe'i alamam bu sefer. Yani gayet de i'rab konusuna da dikkat etmek zorundayız. Bakın 4. cildin 5. ünitesinin konusu halbuki ama alıştırmanın ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. Erbe'a aldım çünkü mansup idi. Gayet de nasb alameti fetha, müzekker aldım. Erbe'a oldu. Şimdi geldik temyizine. Temyizi ne olacaktı arkadaşlar? Cemi mecrur olacaktı. Yine 3 ile 10 sayıları arasındayım. Kubba'atin şeklinde yazamadım. Şöyle. Kubba'atin. Ya'melu Halidun. Halid çalışıyor diyor. Tis'a sa'a fil yevmi. Günde 9 saat çalışıyor. Bakın bu kalıbı daha önce gördük. Sa'atun kelimesi müennes bir kelime olduğu için bu sefer sayıyı yine müzekker alacağım. Ya'melu Halidun, bakın fiilimiz var, failimiz var. Dolayısıyla yine bir mef'ule ihtiyacımız var. Tis'a şeklinde mansup yaptım. Nasb alameti fetha geldi. Tis'a. Sa'a kelimesi temizimiz idi. Çoğul yapmak zorundayız. Cemi aldık saat şeklinde ve mecrur aldık arkadaşlar. Cemi mecrur burada.
Yine 5. cümle ya'melu diyor. Ya'melu aşru afwan mühendis fi hada'l masna'i, bu fabrikada 10 mühendis çalışıyor. Parantez arasındakini şu anda okuyorum ama yanlış arkadaşlar. Hemen doğruyu almayın. Doğru olarak algılamayın yani, parantez arasındakini okudum. Şimdi mühendis kelimesi müzekker bir kelime olduğu için 10 sayısını nasıl alacağız? Bu sefer müennes alacağız. Aşratu şeklinde. Ya'melu dediğime göre 10 mühendis çalışıyor dediğimde bakın dikkat, bu sefer fail konumunda geliyor. Dolayısıyla aşratu şeklinde burada merfu ref alameti damme. 10 sayısı tek başına olduğunda gayet de harekeli i'rab alacak arkadaşlar. Aşratu demiştik şın cezimli gelecek diye. Şimdi sayımızı müennes aldık. Fail konumundaydı. Merfu aldık. Ref alameti damme. Temyiz nasıl gelecekti yine 10 sayısı için? Cemi olacak. Dolayısıyla mühendis kelimesini tekil olarak alabilir miyim? Hayır. Çoğulunu yapacağım ve mecrur olacak. Dolayısıyla mühendisine şeklinde olacak. Mühendisine. Burada mecrur. Cer alameti nedir? Buradaki y'dir arkadaşlar. Dolayısıyla aşretu mühendisune alabilir miyim? Mühendisune alamam. Merfu alamazsınız. Buna da dikkat edin. Bakın hem cinsiyete dikkat ettik sayının. Burada zıtlık var dedik. Hep 3 ile 10 arası geldi şimdiye kadar. Hem cinsiyet bakımından zıtlık oldu. Hem temyizleri cemi mecrur geldi. Hem de cümlenin bulunduğu, burada cümledeki konumuna göre irabını verdik. Fail konumundaydı. Merfu aldık. Aşretu gibi. 6. Sane'al haddadu diyor. Demirci yaptı, üretti. Ne? Diyor seb'a bab, yani 7 kapı diyecek. Nasıl kapı? Hadidiyetin. Hadidiyetin yani demirden kapı, demir kapı anlamında. Şimdi dikkat. Bab kelimesi nedir arkadaşlar? Müzekker bir kelime. Müzekker bir kelime olduğuna göre sayım nasıl gelecek? Müennes gelecek. Sane'al haddadu. El haddadu burada fail. Dolayısıyla ben ne yaptı diyorum. Demirci ne yaptı sorusuna verilen cevap mef'ul olduğu için mef'ulumuz gelecek. Mansup nasb alameti gayet de fetha. Seb'ate. Bakın gayet de artık mansup da yaptım. Seb'ate müennes ve mansup yaptık. Ama bab kelimesi şimdi temyizimiz, madudumuz yani sayılan ne gelecek? Çoğul gelecek. Çünkü yine 3 ile 10 sayısı arasındayım. Babın çoğulu ebvab. Burada nedir? Mecrur gelecek. Cemi mecrur. Dolayısıyla seb'ate ebvabin. Böyle kalıpları yine kodlayın demiştik. Bakın hepsi Gayet de 3 ile 10 arası için çok güzel örnekler olarak gelmiş. Ama bir şey dikkat çekmek istiyorum. Şu soru geliyor. Hocam ama bab kelimesinin çoğulu akılsız çoğul. Biz akılsız çoğulları hep gramerde müfret müennes olarak kabul etmiştik. Müfret müennesti. Burada sayıyla alakası yok. O konuyu lütfen sayılarla karıştırmayın. Bu kelime müzekker bir kelime ise sayımız müennes geldi burada 7 rakamında. Ama gayet de ebvab kelimesi burada. Nedir? Akılsız çoğul olduğu için ardından gelen sıfatı demir kapı dediğim için ne gelmiş? Hadidiyetin şeklinde müfret müennes gelmiş. İrab bakımından da mecrur gelmiş. Dolayısıyla sıfat tamlamasını da eski konu olarak hatırlamış olalım. Son cümle teraket diyor. İki öğrenci terk etti. Neyi? El camiate hâzihi senete. Bu sene üniversiteyi iki öğrenci terk etti. İki rakamı diğerlerinden farklı olarak neydi arkadaşlar? Hatırlayın. 1 ile 2 rakamı sıfat konumunda olurlar ve sonra geliyordu sayı. Hatırlayın. Çünkü çok da ihtiyacımız yoktu yazmaya. Teraket talibetani isnetani şeklinde. Yani 1 ile 2 sayılarında ne vardı? Uyum aranıyordu. Dolayısıyla burada hepsi tamamen müennes gelmiş oldu ve sayı sonra yazılıyor arkadaşlar. Çünkü sıfat görevi üstleniyorlar. Aslında itnetani olmasaydı da talibetani iki anlamı veriyordu. Biz fazladan yazmış oluyoruz. Yine neye dikkat edeceğiz bir de ama? İrab'daki konumuna. Teraket dediğime göre kim terk etti? Burada fail arıyorum. Dolayısıyla fail olduğuna göre merfu ref alameti nedir burada? Eliftir. Talibeteyni diyebilir miyim? Diyemem. Talibetani gelecek. Dolayısıyla isnetani şeklinde sıfat olduğu için uyumlu olmak zorunda. Yani isneteyni diyebilir miyim? Hayır. Merfu gelecek. Peki isnani diyebilir miyim? Müzekker alabilir miyim? Hayır. Çünkü iki kız öğrenciden bahsediyorum gibi. Dolayısıyla sınavlarda bu tip cümleler gerçekten çok dikkat istiyor. Sürede sınırlı olunca biraz panik yapmış olabiliyorsunuz. Bu 3 ile 10 arası sayılar için çok güzel örnekler olmuş oldu. Tekrar edersiniz inşallah.